Üç koro olarak size güzel bir e, Karadeniz şarkısı. E, sanırım orada zaten hikayesini okumuşsunuzdur. Çok keyifli bir hikaye. Onu aslında mizansenle size sunmak istedik. Üç koronun da ortak şarkısıydı bu. Herkesin repertuarında bu şarkı var. Çok keyifle söylediğimiz bir şarkı. Şimdi sizin için özellikle günün anlamını ifade eden güzel bir şarkı var. Tüm kadınlarımızla beraber coşkuyla söyleyelim. Bir daha istiyorum sizi çünkü konuşurken unuttum. Hmm, evet. Ben de ineyim şuradan yönetsem nasıl olur?
Susmamız, susmamız, oturmamız, oturmamız, hep boyun, hep boyun eğmemiz, eğmemiz, hayatı, hayatı seyretmemiz, seyretmemiz istendi bugüne dek. Susmamız, susmamız, oturmamız, oturmamız, hep boyun, hep boyun eğmemiz, eğmemiz, hayatı, hayatı seyretmemiz, seyretmemiz istendi bugüne dek. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Suskunduk, suskunduk ve bekledik, ve bekledik. Yaşandı, yaşandı, seyrettik, seyrettik. Sonunda, sonunda yeter dedik, yeter dedik. Bir daha susmayana dek. Suskunduk, suskunduk ve bekledik, ve bekledik. Yaşandı, yaşandı, seyrettik, seyrettik. Sonunda, sonunda yeter dedik, yeter dedik. Bir daha susmayana dek. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.